Herkese merhaba, ben Gamze Karta. Bu da Öykü Karta diyemiyorum. Çünkü Öykü şu an okulda arkadaşlar ve biz bugün ona gidip sürpriz yapıp yurt dışı atıştırmalıkları alacağız. Onunla birlikte deneyeceğiz. Ama bu sefer Amerikan atıştırmalıkları almayacağız. Size bir sürprizim var. Hazırsanız videomuz başlasın arkadaşlar. Bunu da denesek mi acaba? Ama Kore'nin değil. Mrbeast çikolatalarını buldum. Bakın bu marshmallow. Biraz büyüyormuş.
Okulda ilk öncelikle bunu ya, ben bunu çok seviyorum.
O sade süt bu arada çok güzel dediğin şey. İlk Öykü deniyor.
Ben 60 99.
Çok mu sevdin? Arkadaşlar Öykü şu anda okulda. Ben de hazırlandım. Gideceğim. Yiyecekleri seçeceğim. Sonra gelip evde deneyeceğiz. Bu arada Azerbaycan atıştırmalıkları arıyorum. Ama nerede bulabilirim? Yorumlara yazar mısınız? Şimdi gidelim birlikte seçelim. Umarım güzel şeyler vardır.
5 minutes later.
Ve geldik arkadaşlar. Hazır mısınız? Şimdi yurt dışı atıştırmalıklarının olduğu yeri size göstereceğim. Aşırı güzel. Buraya ne zaman gelsem var ya hepsini alasım geliyor. Şöyle bir bakar mısınız? Arkadaşlar şimdi geldik, size sürprizim var demiştim. Amerika yiyecekleri denemiştik bugüne kadar hep. Bugün mümkün olduğunca Asya yani Kore ürünlerini almaya çalışacağız. Bana Kore ürünlerini gösterme şansınız var mı?
Noodle'lar.
Noodle'lar. Tabii ki de noodle'lar. Buldak. Deneyelim mi? Sanki denemiştik, farklı bir renk alacağım. Şunlardan alabiliriz. Bu çok acı gibi sanki. Dünyanın en acı noodle olabilir mi acaba? Şu da çok güzel görünüyor. Hangisini alalım? Bence bunu. Bunu alıyorum. Bunu deneyeceğim. Başka ne var? Aa, aşırı güzel görünüyor. Kore'de olsaydık bundan ben her gün içerdim bence. Çünkü çok tatlı görünüyor ama bunun pembesi olsaydı daha güzel olurdu. Ama sarı var. Öykü sarı seviyor. Keşke tek renk sarı videomuzda bunu bulsaydık, içerdik. Bunu da alıyorum. Arkadaşlar bu da Kore atıştırmalıymış. Mikado bunun çikolatalısı olsaydı keşke. Ben bu renk çikolatayı sevmiyorum. Ama sizin için deneyeceğim. Bir de bunu alıyoruz. Bu arada bu çikolataları çok seviyorum. Bakar mısınız? Aşırı güzel. Ama bunlar Kore değil. O yüzden bu sefer bunlardan almayacağız. Dene derseniz bir daha zaten başka ülkelerin yiyeceklerini de deneriz. En çok istediğim Azerbaycan yiyecekleri. Azerbaycan yiyeceklerini bulabilir misiniz? Getirebilir misiniz bizim için? Siz de yorumlara yazın nereden bulabilirim? Çünkü aşırı denemek istiyorum. Bunlar böyle kahvaltılık atıştırmalıklar. Ben bunlardan daha önce almıştım. Denememiştik videoda ama kendim yemek için bunlardan çok alıyorum. Aa, burada çok güzel bir şey var. Bu çok güzel. Bunu da denesek mi acaba? Ama Kore'nin değil. Bu arada aşırı güzel bir şey buldum. Oreo. Oreo'nun Kore atıştırmalığı ama hangi rengini alalım? Bu neyli, bu neyli? Korece yazıyor ya, ben hiçbir şey anlamıyorum. Gerçekten bu çileklidir, bu da herhalde kivilidir diye düşünerekten şunu alıyorum. Öykü bence bunu sever.
Matcha oranın bir meyvesiymiş. Yani bizim hiç tadını bilmediğimiz bir şey ve ben bunu aşırı merak ediyorum ve bilmediğim lezzetleri denemeyi de seviyorum. Bunu da alacağım. Böyle bir tane daha mochi diye bir yiyecek. Susam var üstünde. Susam demek sadece Türkiye'ye ait bir şey değil. Orada da kullanıyorlar. Bayağı da içinden ne çıkıyor? Bu ne ya? Sesame flower falan. Bunun ne olduğunu bilen var mı?
Bu Kore'nin bir dondurması olarak geçiyor da.
Mochi Kore'nin dondurması olarak geçiyormuş.
Çok.
Bu da lokumuymuş. Deneyelim ya. Biz Kore'ye gitmeden bir Kore yiyeceklerini deneyelim ki seversek Kore'ye gitmek için daha böyle büyük bir aşkla gidelim istiyorum. Çünkü Kore'yi gezmek istiyorum artık. Böyle pirinç çubukları var. Bakın bunlar pirinçten ama çubuk çubuk ve bunları böyle normal makarna gibi yapıyorsunuz. Bundan deneyelim mi? Aşırı merak ettim. Biz bundan daha önce Mehmet'in YouTube yaptığı dönemde bir denemiştik. Hatırlıyor gibiyim ama tadını hatırlamıyorum. O yüzden bunu da alacağım. Bu arada Kore'ye ait çok ürün olmadığı için birkaç tane böyle karıştırıp değişik şeyler alacağım. Şu Warheads'lerden falan denemek istiyorum çünkü yine. Çünkü yeni şeyler gelmiş farklı. Bunu Öykü sever diye düşünüyorum. Bir tane bundan alacağım. Başka? Aa, Takis'in neyi var? Ben Takis'in şeyini çok seviyorum. Mavisini aşırı seviyorum. Onu kendim için aldım bu arada. Sizle daha önce denediğimiz için onu size göstermedim. Atıştırmak için kendime aldım. Ben bunu akşamları aşırı yiyorum çünkü. Çok seviyorum film izlerken. Şimdi sizinle denemek için de böyle bir şey almak istiyorum. Bu küçüğünü de sizinle denemek için alıyorum. Arkadaşlar size bir sürprizim var. Hazır mısınız? Mrbeast çikolatalarını buldum. Aşırı güzeller ve bir sürü var. Hangisinden alalım? Bunu mu alalım? Bunu mu alalım? Asya'yı deniyoruz biliyorum ama ben bundan denemek istedim bir tane. Bence yeşilini alalım. Aşırı güzel geldi bana. Daha tatlı, sevimli duruyor. Bence tadı güzeldir. Sütlü gibi sanki bu. Bunu alalım, bunu deneyelim evde.
5 minutes later.
Böyle Asya'nın yani Kore'nin aşırı güzel Lay'si var. Bunu ben denemek istiyorum. Türkiye'de neden bundan yok? Aşırı güzel görünüyor. Sonra böyle bir şekerli bir şeyler buldum. Bunu da denemek istiyorum. Farklı bir yiyecek. Ve Warheads'in böyle dil şeklinde şekerleri var. Öykü sizce hangisini beğenir? Öykü'ye sürpriz yapacağım. Mavi mi alayım, pembe mi alayım? Öykü birini alacağım ve sen izlediğinde bana anne keşke diğerini alsaydın diyeceksin ama ben şu an maviyi alacağım. Bakalım Öykü beğenecek mi? Hadi artık Öykü'nün yanına gidelim ve hepsini deneyelim arkadaşlar. Videoyu sakın ilerletmeyin çünkü bunların hepsini eve gidip deneyeceğiz. Arkadaşlar bir sürü kucak dolusu şey aldım. Özellikle bu Mr. Beast'in çikolatasını heyecanla denemeyi bekliyorum. Hadi eve gidelim. Öyküşü alalım okuldan ve bunların hepsini deneyelim. Ve eve geldik arkadaşlar. Öyküşkomu okuldan aldım. Ona sürprizlerimi masaya dizdim. En çok hangisini beğendin?
Okulda çok sevdiğim şey oldu.
Ne oldu anlat bize.
Hamile yanlara da oturdu.
Hamile arkadaşı yanına gelmiş oturmuş. Bu arada Amine adı ama hamile diyor arkadaşlar. Umarım kız bu videoyu izlemiyordur. Amineciğim sana hamile diyoruz evde. Başka en sevdiğin arkadaşın hangisi?
Yine hamile.
Gerçekten mi? Başka bir tane.
İki tane alıyor vardı.
İki tane mi hamile var? Hastayız biz, hasta iyileşemiyoruz. Ne yapalım, yorumlara yazın ya. Bu arada Öykü'nün üstündeki ceket, buluşmada takipçilerimizle buluştuğumuz gün bize hediye getirdiğiniz ceket.
Kim hediye ettiyse yorumlara yazabilir mi? Çünkü Öykü bayıldı. Çok teşekkür ederiz.
Oğlum marshmallow'dan yiyeceğim.
Bakın bu marshmallow.
Bir de ben yiyeceğim.
Bak bir dakika. Bunu sütün içine ya da kahvenin içine koyuyormuşsunuz.
Ya ben yiyeceğim. İlk önce bundan yiyeceğim.
Biraz büyüyormuş. Bunu mu deneyelim ilk? O zaman süt getiriyorum.
Bundan yiyelim.
İlk bunu deneyelim arkadaşlar. Aşırı heyecanlıyım. Şeffaf bir bardağa süt koyacağım. İçine o marshmallowlardan koyacağız. Bakalım nasıl olacak. Siz de görün diye şeffaf bardağa koyuyorum.
Anne.
Bence yeter bu kadar. Tamam, şimdi deneyeceğiz.
Baba bir tane daha bardak var.
Bir tane yetmez mi?
Hayır, onu da içeceğim diye.
O zaman Öykü'ye de bebek bardak. Öykü bebek olduğu için ona da böyle küçük bardağı koyduk. Şimdi marshmallowları içine koyacağız. Bakalım nasıl olacak.
Ben bunu içeceğim, bunu içmeyeceğim.
Marshmallow koymayacak mısın içine?
Ben bunun içine marshmallow koyacağım, bunu içeceğim.
Bunu sade içeceksin. Tamam, Öykü keyif yapacakmış. O zaman şu marshmallow'umuzu açalım mı?
Ben evet.
Aşırı güzel görünüyor arkadaşlar. Çok seviyorum marshmallow bu arada ve Türkiye'de bundan neden yok? Kesin dünyanın en güzel şeyidir.
Çok güzel.
O sade süt bu arada çok güzel dediğim şey. Şimdi onun içine marshmallow koyunca güzel olacak.
Hayır, çok güzel.
Hazır mısınız?
Bu da çok güzel.
Gel atalım. Sen atsana içine. Birazcık at.
Sen at bir de.
Ay çok yumuşacık yumuşacık, çok tatlı.
Ya ben bir tanesini yiyeceğim.
Ye. İçine at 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 at. Nasıl olacak acaba? Ben biraz daha atmak istiyorum ve marshmallowlu sütün tadına bakacağım. Böyle büyüsün. Sütün içinde şişiyormuş. Biraz daha mı koysak? Biraz daha koyalım. Nasıl olsa bir sürü marshmallow'umuz var. Çok güzel görünüyor Öykü. Yiyeceğim ben bunları. Baksana, marshmallowlu süt mü olur?
Ben içeceğim.
Ben içeyim.
Hayır.
Tamam iç. Ay okula giderken ben hep bundan içerdim yurt dışında yaşasaydım ya. Niye burada yok ya? Çok güzel olmuş tadı.
Evet. Bu ne?
Şaka gibi. Bu ne? Çıldırıyorum şu an. Marshmallowlu süt yaptık kendimize.
Benim ağzıma marshmallow gelmedi ki.
Bana geldi. Ay geldi. Geldi, gördüm. Marshmallow geldi. Nasıl?
Güzel.
Güzel mi? Gel kaşıkla bakalım tadına. Ay çok güzel marshmallowlar ya. Bayıldım. Siz de tadına bakın.
Asıl bak anne.
Onu da denemek istiyorum. Şimdi onu deneyelim mi?
Ben bilmiyorum. Ben biraz daha yiyeceğim.
Çok sevdik gerçekten. Her ürüne puan verelim. Bunu 10 üzerinden ben 10 veriyorum, sen?
Ben bunu görmüş 5, 60 veriyorum.
Tüm puanları veriyoruz. Biz bunu çok beğendik arkadaşlar. Siz beğendiniz mi? Daha önce denediniz mi? Yorumlara yazın. Denemediyseniz de muhakkak tavsiye ediyorum. Deneyin. Şimdi sıradaki yiyeceğimiz dil şeklinde ben Öykü'ye sürpriz bir şeker almıştım.
10, 10, 10, 10, şavşan, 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 şavşan.
Bunu denemek istiyorum. En son Mr. Beast'in çikolatasını deneyeceğiz ona göre. Tavşan şeklinde şekeri deneyelim. Öykü'ye yine sürpriz olarak bunu almıştım. Ben çok merak etmiyordum. Warheads'in şekerlerini biliyorum. Daha önce çok denedik ama tavşan şeklinde olduğu için Öykü'nün dikkatini çekecektir diye düşünerekten ona sürpriz yaptım. Kapat gözlerini, açıyorum.
5 minutes later.
Ve şimdi tavşan açıyorum. Kapat gözlerini. Çok heyecanlıyım. Çok güzel görünüyor.
Çok ben pembe yiyeceğim.
Acaba içinden ne çıkacak?
Pembe, pembe.
Gerçekten tavşan şeklinde midir?
Kapat gözünü.
Ya.
İlk arkadaşlar görsün. İlk arkadaşlar.
Görüştüm.
Bu ne? Gerçekten tavşan şeklinde. Aşırı güzel görünüyor. Açalım hadi, açalım açalım açalım. Açıyorum.
Eşki mi acaba?
Ekşi mi acaba? Warheads'in hepsi ekşi. Ben mavi denedim. Ekşi. Ama güzel. Ben bunu sevdim.
Bu eşki değil.
Ben bunu yurt dışında olsaydım alır mıydım? Alır mıydın?
Anne pembe eşki değil.
Bakayım pembenin de tadına.
Hı.
Tavşan şeklinde şeker arkadaşlar. Aşırı güzel. Mavi ekşi. Pembe ekşi değil.
Ben maviye bir tane bakayım.
Bak.
Gerçekten eşki mi?
Bana inanmıyor musun?
Bu da eşki değil.
Bana ekşi geldi. Warheads'in tüm şekerleri ekşi bu arada. Ben sevdim ama 10 üzerinden 10 değil de 10 üzerinden 9 veriyorum.
Ben 60 99 oldum.
Çok mu sevdin? Gerçekten mi? Aşırı güzel bu arada. Tavşan şekerleri ben çok sevdim arkadaşlar. Ama böyle her gün arayıp da böyle lezzet olarak alacağım bir şey değildi. Ağzımda yemek varken video çekmeyi istemiyorum ya. Bitmeden konuşmak zorunda kalıyorum. Bakmayın. Şimdi hangisini deneyelim?
Dur anne.
Durun ya, şunun tadını çıkarıyoruz ya. Şimdi sırada içeceğimiz var. Çünkü Öykü bunu açmak istedi. Bu bir Kore içeceğiymiş arkadaşlar.
Hadi oğlum.
Hem de limonlu diye tahmin ediyorum ama limon ya, evet. Resimde de limon var. Açalım bakalım. Bu arada Korelilerin damak tadı bizimle çok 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 ayrı olduğu için Kore ürünlerini çok beğeneceğimizi sanmıyorum. Ama deneyelim bakalım. Böyle bir şey var. Buna mı koyup içiyoruz acaba? Evet, bu arada sanırım buna koyup içeceğiz gibi görünüyor. Bir dakika.
Buna koyup içmiyoruz.
Direkt kafamıza mı dikiyoruz?
Hayır.
Burası camdan. Çok farklı. İlk defa böyle bir kapak görüyorum. Bakar mısınız? Acaba bununla deliyoruz falan mı? Çünkü bu kapak da bir farklı geldi bana.
5 minutes later.
Arkadaşlar şimdi bardağı aldık. Bunu buraya bastırıp öyle çıkarıyormuşuz. Birazcık farklı. Bakın böyle yaptığımda akıyor.
Oh.
Ama ben bunu buraya nasıl akıtacağım? Hiçbir fikrim yok. Çünkü bunu buraya bastırdığımda buradan akacağı yer yok. Çok saçma.
Baba bakın.
Emiliyor mu acaba? Bunu bilenler bir yoruma yazsın.
Baba bakın.
Arkadaşlar kamera arkasında bunu böyle bastırınca top içine düştü. Bakar mısınız? Şimdi bu şekilde akacak ve çok farklı bir şey. O top içinde şu anda.
Ya bu
Çok ilginç değil mi?
top boğazımıza giderse ne olur?
Ve gazlı bir içecek. Top boğazımıza gelmez çünkü bak içinde kaldı. İlk Öykü deniyor. Güzel mi?
Çok güzel.
Aşırı güzel. Bu neyle?
Ama şu topu.
Aşırı güzel.
Anne şu top.
Biz bu topu içinden almak istiyoruz. Nasıl çıkarabiliriz? Bilen varsa yorumlara yazsın.
Bardağı dökeceğiz alacağız.
Göstersene topu.
Bardağı dökeceğiz alacağız.
Topu göster.
Bakın. Şimdi ben bundan biraz daha içeceğim çünkü ananaslı gibi, limonlu gibi anlamadım.
Bunlardan.
Arkadaş,
Anne, dün ben bunların hangisini yemiştim?
biz daha önce bundan almış mıydık ki?
Hangisini yemiştim?
Bunun aynısını almadık. Şimdi bence bunu bir açalım.
Aynısını almıştık.
Emin misin? Ben hatırlamıyorum.
Evet.
Almış mıydık arkadaşlar?
Hayır, almıştık.
Bence almamıştık.
Almıştık baba.
Siz daha önceki videoları izlemediyseniz gidin izleyin.
Bilmiyorsun.
Şöyle koyuyorum sizin için. Ben bunu hatırlamıyorum ama Öykü aldık diye hatırlıyor. Açalım bakalım nasıl bir şeymiş.
Ben kabuğunu yemişim.
Bu arada bu içeceği ben çok sevdim. Birazdan şu cipsle birlikte bunu denemek istiyorum. Şurada ikisi bir dursun.
Ben de öyle yapmak istiyorum anne.
O zaman ilk cipsi açalım mı bunu değil de?
İlk öncelikle bunu ya, ben bunu çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. O zaman ben de seni yiyeyim.
Anne sen bundan yemiştin.
Biz bundan almış mıydık? Gerçekten çok şu anda hatırlamıyorum. Ve açıyorum hazırsanız. Aşırı güzel görünüyor.
Baba sen hatırlamıyorsun. Baba sen hatırlamıyorsun. Almıştık.
Açıyorum. Ve 3 renk çıktı içinden. Bir tane aldık. 3 tane çıktı ya. Bakalım nasıl şeyler.
Ben istemem.
Ben elmalı deneyeceğim. Ve bu arada sana sürprizim var.
Hayır.
Bu bir patlayan şeker.
Ay.
Gerçekten. O zaman tamam, ben bunu deniyorum ya. Açıyorum, hazır mısınız?
Ben açamıyorum.
Aşırı heyecanlıyım şu an. Çünkü patlayan şekeri çok severim.
Açamıyorum. Anne ben de kokusu.
Bir de kokusu çok güzel. Ve bizim buradaki patlayan şekerlere benziyor. Gelin bakın.
Hadi.
Bakın aşırı güzel.
Mavi, mavi, mavi.
Ben yiyeyim, ben yiyeyim. Sen mi yiyeceksin? Ben yiyeyim.
Hayır ben dedim. Açar mısın?
Patlıyor.
Açar mısın? Açar mısın?
Çok sevdim ben bunu ya.
Anne.
Benim bunun puanım 10 üzerinden 10.
Ben bunu yiyeceğim.
Tamam dur şunları yiyeyim öyle. Çok güzel, hepsini bitirmek istiyorum.
Ben de aynısını vereceğim.
Gerçekten mi? Açmadan mı beğendin?
Ben de aynısını vereceğim anne.
10 üzerinden 10 verecekmiş çünkü patlayan şekeri zaten çok seviyoruz. Ve bunu beğeneceğine eminim. Bundan mavi çıktı. Bakalım bundan ne renk çıkacak?
Kırmızı mı acaba?
Bence pembe çıkacak.
Aa, dur.
Bu arada karpuzlu.
Pembe. Şu.
Pembe. Ben de bakacağım pembenin tadına. Dilin pembe oldu mu? Benim mavi oldu mu? Ben bunu da deneyeceğim. Aşırı güzel. Ve bundan denemediyseniz kesinlikle yurt dışına giderseniz ya da Türkiye'de bunlardan bulursanız alın. Mrbeast'in bu şekerlerine bayıldım. Gerçekten 10 üzerinden 10 veriyorum. Sen kaç veriyorsun?
10 lira tamam.
10 üzerinden 10 verdik. İkimiz de mükemmel deneyebilirsiniz. Beğenmediğim bir şey olursa söylerim zaten. Şimdi sırada Öykü'nün hiç sevmediği mini Oreo'larımız var.
Hayır. Ya ben bu.
Ama bence tadını sevecek. Dış görünüşünü sevmedi. Ama ben Oreo çok severim. Türkiye'de satılıyor. Ama böyle mini Oreo ne yazık ki satılmıyor. Şimdi bunu deneyeceğiz birlikte.
Çok güzel, şunlara bakın. Minik minik Oreo'lar.
Ne?
Nasıl?
10.060.
Beğendin mi? Hani sevmemiştin? Ben sana demiştim.
Ama bu minik ya.
İçinde kreması da var.
Minik ya o yüzden.
Evet, senin gibi işte bebek Oreo demiştim sana.
Büyük yeseydim sevmezdim.
Bak büyük Oreo. Niye bunu sevmezdin?
Çünkü içinde yeşil krema var.
Bence bu da güzeldir. Bundan sonra bunu da deneyelim. Bakalım nasıl. Kore atıştırmalığı. Bu Amerikan atıştırmalığı. Ben bunu sevdim.
Yani.
Neyse fazla yemeyelim. Çok şey yiyoruz ya midemizi karıştırmayalım.
Anne, anne. Ondan iki tane alacağım, oyun odasına saklayacağım. Orada yiyeceğim.
Niye saklayacağım? Saklamana gerek yok. Bu kutunun hepsi senin olsun ha.
Ha.
Hı.
Anne içine açayım.
İçine koy. Aa evet, ben bunu küçükken böyle yapar böyle yerdim. İçini açardım. Sadece şu kremasını yerdim. Çok güzel oluyor. Siz oraya seviyor musunuz? Yorumlara yazın. Şimdi sırada hangisini deneyelim? Öykü seçsin.
Ben
Bence hangisini deneyelim biliyor musun?
dur, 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 dur.
Aynı şeyi seçeceğiz. Aynı şeyi seçeceğiz bence. Aynen, benim de aklımdan bu geçiyordu. Çünkü bu içecekle tadına bakmak istiyorum. Evet. Bu içecekle bence bu Lay's çok güzel gidecek.
On.
Bu da bir Kore atıştırmalığı. Bu arada Kore atıştırmalıkları kötü dedik ama güzel gibi sence?
Biraz sevmedim bunu.
Bu içecek güzeldi. Kore atıştırmalıydı o.
Ama
Ve çok güzel. Hazır mısınız? Açıyorum. Arkadaşlar bunun içinde çıktı bundan böyle sisteme bakar mısınız? Türkiye'de niye böyle yapmıyorlar ya? Tabak gibi. Bakalım tadı nasıl? Çok sade.
ben sevdim.
Bu arada bu şeyliymiş. Salatalık gibi. Salatalıklı arkadaşlar. Aşırı da güzel, ben sevdim. Niye Türkiye'de yok?
Ben 13, 65 puan.
Ben de 10 üzerinden 10 veriyorum. Bu arada bu olayı çok kız...
Ben de onun üzerinden alıyorum.
10 üzerinden 10 mu veriyorsun? Gerçekten mi? Çünkü sevdin değil mi? Kore'ye gidersek bundan deneriz. Bu arada şu olayı çok sevdim arkadaşlar. Türkiye'de niye bu yok ya? Biz eziyet çekiyoruz. Olması lazım böyle tabak.
5 minutes later.
Biz oturduk bayağı keyif yapıyoruz. Bunu böyle yiyoruz. Ben bunu geri istersen böyle kaldırabilirim. Bu bunun içinden bu şekilde çıktı arkadaşlar. Türkiye'de de izliyorsanız şu an böyle yapın ya. Ama geri sığmadı. Türkiye'de de keşke böyle yapsalar değil mi? Ben bu olayı çok sevdim. Yorumlara yazın. Sizce Türkiye'de bu şekilde gelmeli mi? Şimdi sırada takisimiz var ve ben takis delisi birisi olarak mavi takisi kendime aldım. Akşamları televizyon izlerken yemek için bu takisi de sizle birlikte deneyeceğiz. Maviyi daha önce denemiştik. İzlemeyenler varsa eski videolardan izleyebilir. Şimdi bunu açıyorum. Takisin güzelliğine bakar mısınız? Fındıklı arkadaşlar. İyi ki bunu almışız. Hazır mısın? Ama sen yeme. Acı gibi. Ben yiyeyim bir. Acı değilse sen yersin.
Acı mı?
İçinde fındık var.
Acı mı ki?
Çok acı. Ama çok sevdim.
Bak.
Sen yiyemezsin. Çok güzel. 10 üzerinden 10 veriyorum. Ve kesinlikle deneyin.
Ben ödüne bakacağım.
Çok acı anne.
Ödüne bak.
Ben aşırı beğendim bunu. Sana denetemiyoruz ne yazık ki. Şimdi başka bir yiyecek deneyelim. Bunu ben oturup akşam keyif yaparken yiyeceğim. Hepsini de bitireceğim. İçindeki bildiğiniz fındık arkadaşlar. Hiç de cips değil. Sadece birazcık acı var dışında. Acı sos. Onun dışında fındık yani.
Bunu yemiyorum.
Neden? Saklayacak mısın?
Bunu yemeyeyim.
Saklayacak mı? Bunu yemeyelim diyor arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Ama arkadaşlar merak ediyor. Şimdi sırada dil şekerimiz var.
Hayır.
Bunu Öykü için almıştım. Sizler de beğenirsek alırsınız, denersiniz. Aşırı merak ediyorum.
Anne, eşki mi?
Bakalım eşki mi?
Eşki.
Yine Warheads'in. Warheads çok Amerika'da ünlü bir marka.
Anne, neye bu?
Neyli bilmiyorum. Bakalım hemen.
Şekli.
Bence de çilekli. Sen aç.
Çünkü burası neden şekli biliyor musun?
Bu kez sen aç.
Çünkü burada pembe var.
Evet hadi açalım. Çok merak ediyorum. Aç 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 aç. Ben açayım mı? Açamadı ya. Açıyorum.
Aşağı.
Ve çok heyecanlıyım. Çok güzel bir şey çıktı. Bu ne? Ay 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 heyecandan açamıyorum. Durun. Durun. Açtım. Dene. Isırılır mı yalanır mı bu? Ama dil şeklinde şeker neden yapmışsınız ki? Gerçekten çok komik bunun şekli. Dışarıda bunu böyle elimde gezemem ben yani. Ben de tadına bakacağım. Şurası tırtıklı, bakar mısın?
Bence buradan yenilmiyor anne.
Göstersene. Bir göstermek istiyorum. Bakın burası tırtıklı.
Anne, buradan yenilmiyor.
Nereden yeniyor?
Kapını açacaksın. Açtı.
Aa, aa, evet. Arkadaşlar bu yenmiyor. Böyle değil. Sadece emiyorsunuz. Bakın.
Anladı.
Bu arada gerçekten ben bunu somurulacak sanıyordum. Öyle değilmiş. Oradan mı geldi?
Ben yemem.
Bakayım.
Ben yemem.
Bakın bunu böyle açıyorsunuz ve buradan emiyorsunuz.
Eşke sanıyorum ben.
Çok ekşi.
Ben eğleneyim.
Nasıl?
Eşke ama güzel.
Ve dil şekere benim puanım 10 üzerinden 10. Çünkü hem tasarımı çok güzel hem de lezzeti güzel. Öykü de sevdi. Yani tam çocuklarlık.
10 üzerinden 10.
10 üzerinden 10 verdik. Sırada Mrbeast'in çikolatası. Hazır mısınız? Aşırı heyecanlıyım. Mrbeast'in çikolatasını hep çok merak ediyordum. Çok kaliteli, çok kaliteli, çok kaliteli diye o kadar çok abartıyorlar ki. Bakalım Türkiye'deki çikolatalardan daha kaliteli mi? Dış kabı gayet böyle tasarım güzel duruyor bence. Açalım bakalım denildiği kadar var mı? Ve aşırı güzel görünüyor. Benim canım çekti. Direkt ısırmak istiyorum. Sizce güzel midir? Sence güzel midir? Tadına bakmak ister misin? Bak hadi. Nasıl?
Güzel.
Diğer çikolatalardan farklı mı?
Farklı.
Neyi farklı?
Her şey.
Artık ben de denemek istiyorum. Denemek ister misin? O zaman ben yine tadına bakmak istiyorum çünkü aşırı beğendim arkadaşlar. Aşırı güzel ve çok kaliteli bir çikolata. Kesinlikle deneyin. Yani görürseniz muhakkak alıp tadına bakmanız gereken bir çikolata. Çünkü diğer çikolatalardan çok farklı değil mi? Sütlü, aşırı güzel, çok böyle kaliteli bir çikolata. Ben bunun hepsini yemek istiyorum. Ve artık videomuzu bitirelim mi?
Gidelim, bu yiyeceklerin hepsiyle keyif yapalım.
Tamam.
Bir sürü yiyeceğimiz oldu. Hepsiyle biz keyif yapacağız. Hepinizi çok seviyorum. Bu arada bu denemediğimiz ürünlerin hepsini Instagram ve Snapchat adreslerimden beni takip eden takipçilerime hediye olarak göndereceğim. Ve oradan takip edip bunlardan hangisini istiyorsanız DM'den bana yazabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Videoyu beğenseniz videoya like atıp...
Anne! Anne bundan yarın.
Hayır ama hediye edeceğiz dedik. Olmaz. Videoyu beğenseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Sizi seviyoruz. Bay bay.